Bin yıl önce Hatay'ın Hassa ilçesine bağlı Karapınar Ovası'nda büyük bir savaş patlak verdi. Kadim halklar arasında gerçekleşen bu mücadele sıradan bir savaş değildi. Bu kaderin ve mistik güçlerin karşı karşıya geldiği bir savaştı. Kadim Türkmen halklarının önde gelen şamanları ve müneccimler bir araya gelerek insanlık tarihinin en büyük büyüsünü yapmaya karar verdiler. Savaşın gidişatını değiştirebilecek tek yol. Ancak bu büyünün bedeli ağır olacaktı. KarapınarObası bu büyüyle birlikte huzurunu kaybetti. Topraklar lanetli, insanlar huzursuz ve karanlık bir geleceğe mahkum oldular. Bu lanetli topraklarda yaşayan halk yüzyıllar boyunca huzuru bir daha bulamadı. Karapınar Obası'nın hikayesi bir efsane olarak nesilden nesile aktarıldı. Bu lanetli topraklarda yaşayan halk yüzyıllar boyunca huzuru bir daha bulamadı. KarapınarObası'nın hikayesi bir efsane olarak nesillerden nesile aktarıldı. Oba artık hem tarihin hem de büyünün izlerini taşıyan bir yer olarak biliniyor. Eğer bu kadim toprakların daha fazla sırrını öğrenmek istiyorsanız bizi takip etmeye devam edin. Geçmişin gölgeleri hala bu topraklarda yaşıyor ve bu hikayenin sonu henüz yazılmadı.